Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenim var. Onunla beraber e, V S falan atacağız.
Arkadaşlar yapalım.
Evet. Hadi başlayalım. Geldim.
Hangi haritayı oynayalım? Sen seç.
Bir arenada oynayalım.
Bayağıdır oynamıyorum ha.
Aynen. Ar- E, ben de oynamıyorum.
Lan oha.
Hassasiyet biraz fazla geldi de.
Hani kanka hassasiyet uçuyorum oğlum.
Evet, çok fazla değil mi? Şeyden, Valorant'tan sonra.
Oha oğlum nereye, nereye sıkıyorum ben?
Uf, hiç sekme yok ha. Uf.
Oğlum çok kötü hassasiyet biliyor musun?
Yumruk yedi arkadaşlar.
Uçuyorum lan, uçuyorum lan. Ne lan?
<laughs>
Dur bir dakika ya. Hassas, hassasiyet dur.
Siyasiyet.
Uçuyorum.
Hadi gel. Başlıyorum.
Ne açıyorum lan? Lan sıkana lan.
O ne lan?
Oğlum arkamı önümü görmüyorum ki. Kanka çok kötü hassasiyet.
Şey ayarla istiyorsan. Bekliyorum ben.
Evet, çok kötü hassasiyet. Nereden ayarlayacağım ki bunu şu an?
Bilmiyorum, her şu sol, sol üstte ayarlar tuşu var ya, oradan ayarlıyorum.
Evet, onu gördüm de. Google Eğitim. Ha sensin.
Aa, iki kere zıplayınca donk donk ediyor.
Yok. O şey tabanca da ay pardon. Yumrukta sadece ama. Neyse tamam hadi. Devam edebiliriz. Gel. Evet çay çay. Can ne?
Öldüm ya. Silah mermisi bitti.
Ya bunu bekliyorum zaten abla.
Gel lan buraya.
Bir anda havalara bakıyorum kanka. <laughs>
Evet, benimki de çok yüksek de D P I'ını kıs. Farenin D P I'si.
Evet aslında öyle yapabilirim. Şu anda değil. Onunla oynayayım şimdilik tamam. Şu an olur. Bir anda ya- havaya bakıyorum, aşağı bakıyorum. Böyle ama. O ne lan? Kendime bakamazsın ben.
Kılıç olsun mu kanka?
Olsun. Ya benim yok ama
Lan ölmedim. Lan adam bir canı kaldı ya. <laughs>
ee, canım kaldı harbiden de bir yazıya.
Mermim, mermim yoktu. Neyse.
Abi var. Benim de yoktu, ben tabancaya geçtim işte.
Aklıma gelmedi benim.
Şunu şuraya atalım.
Birbirimize
Nerede bu? Aha. Uf.
Yere bak be.
İyiyim, yanıyor.
Kanka kafalar atıyorsunuz ya.
<laughs>
<laughs> What the hell? Comeback is Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. O kadar biliyorsunuz.
Evet.
Artık
Arkadaşlar burada kuzenim de Clash Royale videoları çekiyor. Onun kanalını da aşağı bir yerlere koyarım, isterseniz bakarsınız.
ya.
Ya da şuraya şuraya kart koyarım işte, bakın işte şu sağ üstlere bir yerlere ama.
Maç. Bir dakika ben şöyle bir. Sen de ayarla istersen bir şeyler.
Bence şey, bizim bir tane oynadığımız harita vardı lan. Bu ne lan?
Şey, bu kim kanka ya?
Allah belanı vermesin.
Tövbe estağfurullah. Kanka yanlış seçtim. Seç.
Ben seçmedim ki. Ben bunu
Kanka ben silahımı yanlış seçtim.
Ya silahını. Gel sen boş ver silahı.
Ne
Neredesin?
Ayıp ediyorum.
Lan oğlum.
Dönüp dolaşma lan anca. Aa, ya.
Allah'ım ya Rabbim. Ne oldu lan? Bir an Yunus olduk.
Canım arkadaşım.
<laughs>
<laughs>
Ey Allah'ım yarabbim.
Yine bombayla sana baktım ya. Mermim yok dur. Ayıp ayıp.
Ya. Bak topçuk kaçtı oraya aşağı.
Canım yok ne yapayım?
Aha.
Abi nasıl ölmüyor? yirmi yedi canı kalmış.
Bıçak. Kılıç daha doğrusu.
İçer.
Yok konuşma. Uf, şu an sensin.
Allah'ım. Gel sen gel.
Evet. Geleyim mi lan? Geliyor mu?
Oy.
<laughs> Canı yok. Ah. Kılıcı tam çekmiştim var ya.
Of yes.
Tam özellik kullanacaktım. Öldüm ya. Of. Uf ya. Uf kanka.
Gel lan. Aa dur yerim, yerimiz değişmiş.
Ben yok değişmiş ya. Ana kendime bomba attım. Neredeyim oğlum ben?
Nereye gidiyorsun oğlum? Yukarı gel.
Uf, bir tane bile mermi tutturamadım sana orada.
Anam ne oluyor lan? Başarımı yaptık.
Ya. Gelmedi ya.
Güzel.
Bak kazanınca güzel tabii.
Evet. Oo çok yorulduk.
Bir görüş açım çok güzel. Öl artık Allah rızası için ya. Öl artık.
Yo canım azdı. Senin can sekiz kalmış.
Evet. Evet. <laughs>
Evet efendim.
Ben bu arada altmış F P S sabitledim. Sen kaç F P S sabitledin?
Bilmiyorum.
Ne işin var oğlum, nereye gidiyorsun be? İki S
Fake.
Kanka dört tane falan E S yedim, ölmüş olmam lazım çünkü. Şu an üstüne kılıçla koysam bir şey yapamazsın mesela. Yok ona da gerek kalmadı.
Canım çok az kalmıştı ki zaten. Senin canına bak çok. Bu ne oğlum?
Evet oğlum ben sana çok kötü E S attım. Çok kötü attım.
üçte üç. on beş atıyor. Gel sana şunu atayım.
Ama ben de sana şunu atayım.
Allah Allah.
Eyvah bize kanka eyvah.
Üf.
Lan. Lan mermim yok, <laughs> hiçbir şeyim yok.
<laughs>
Bütün her şeyim boş kaldı ya. Neyse sen hadi hadi almayacağım onu.
Ne diyor lan bu? Ne oldu lan bana?
Ben
Karardık biz.
ben
Oo.
Bombayı nasıl dinliyorsunuz ya?
Çekiyorum. Ah.
Yat aşağı.
Sen niye bombayı nasıl tuttun bari ya? Yat aşağı diyor.
Kazanan belli zaten.
Değil mi?
Atla. Yeni maç.
Gel gel yeni maç. Hadi gel gel.
Şey, şey vardı bir tane. Bu muydu ya? Bu bu.
Hangi?
Bu bu.
Ha bu şey diyorsun.
Bu bu. Aynen bunu diyorum.
Gel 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 gel. Kemer öncesinde belim ağrıdı şimdi.
Heh, gel bakalım. Şurada da bir hesap.
Aslında tıklamayı kullanmak daha iyi ama yapacak bir şey yok şu anda.
Gel bakalım. Ay yanlış oldu yanlış. Of.
Oha oğlum nasıl yedim ben onu? Lan şey gel.
Oo, çok güzel gittin ha.
Orada bombayı yemeseydim almıştım. Bombayı nasıl
Doğru, doğrudur.
Doğruyum tabii oğlum ya. Lan nasıl gördün sen beni orada inerken ya? Öleceksin mi artık ya?
Of
Daha kaç canın var senin?
of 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 videoyu izle. Ne yaptım sana orada var ya.
Ne yaptın?
Bir gör.
Kaç tane sattın?
Kafan yok. Kafan uçtu. Ay az daha aşağı düşüyordum.
Oha. Bak. Öleceksin mi lan? Daha kaç tane yiyeceğim?
Ya canın da çokmuş zaten senin.
Daha kaç yiyeceğim? Ben seni niye izledim lan demin? Lan satayım kendime bomba attım hele ya. Nereye gidiyorsun lan?
Ay oğlum değil mi ya?
<laughs> De korkudan aşağı atladı ya. Yazık ya. Bak. Ne diyorum lan? Oh kanka nereye sıktın?
Nasıl ölmüyorsun ya?
Sen çok garip yerlere sıktın kanka bende.
Abi çok garip yerler sıkmadım.
Ne? Kimsin lan?
Ya dur, zaten ölümle yaşam arasında kaldım.
Silah niye çektin ya? <laughs> Silah niye çektin oğlum?
Şey, merminin üstüne dolduracaktım.
Heh.
Oy, uçtum ya lan.
<laughs> Hem bomba patladı hem arkandaki şey patladı da ondan.
Ah, öldük.
Hemen ana halledeyim. Ya. Neresi?
Ayrıl bakalım.
Hadi lan.
Geç bunlar ne ya?
İki atak mı?
Gel bir de iki ve bir şeyler atalım kendi kendimize. Bir millete karşı oynayıp bir tane de sonra kapatırız.
Gel. Gel seni partiye. Partiye at.
Etmeye davet et.
Çok güzel konuşma. Şöyle açayım K iki. İyi, iyi, iyi. Ben bu kaç param var lan?
Hı?
on sekiz anahtarım varmış. O kadar çok olmuş. O teleporting.
Boarding. Ding.
Kaybol.
Hı. Bu ne oğlum, hadi başla artık ya.
Hı. Konuş artık. Bir kişi geldi.
Aa, iptal edildi lan diyorlar.
Evet, bir kişi gelmiş. Tamam.
Ay anasını ya. Kimmiş o?
Yeniden başlıyor. Heh, gittik. Ben de parti bak.
İnşallah başlar bu sefer.
Ama ben de şu an herkes burada oğlum, neyi bekliyor? Bağlanmasını mı bekliyor?
Ne bileyim.
<clears throat> Heh.
Ben ben şunu hmm, bunu seçtim.
Ben kılıç kullanamıyorum ama kanka ben kılıç kullanamıyorum. Arena seçiyoruz. Arenadan iyidir ama orası kanka ya. Heh, tamam.
Aynen.
Arenada iyidir. Ben burada kılıç kullanmıyorum. Çünkü çok zıplama, çift zıplama oluyor yumrukta. O yüzden kılıç kullanmıyorum. Hareket edemiyorum.
O ne lan?
Kamerayı çeviremiyorum.
Adam uçuyor. Cenaze onu.
Kamerayı çeviremiyorum. Kamerayı çeviremiyorum şu an.
Neden?
Ben kamerayı çeviremiyordum resmen. O kadar azdı ki. Önce o iki üç H S'ydi bu arada. Bana bakıyor. Arkadan. Alırsın canı az ya. Neyse geldi değil mi?
Değişik adamın lagı vardı sanki.
Acaba ben farklı bir şeyin farklı bir nasıl diyeyim? Diğer şeyle sensitivitenin şeyi farklı mı acaba hani? Anladım ki tepede adam mı var? Yok oğlum, nasıl yeseydim ben farklı. Ne oldu kanka? Ha, sniper mı var karşıda? Ben bilmiyordum. Ka sniper var. Dikkat et. Yanındaydı. Ah, buradaki.
Seyir'in canı çok az oldu. Düştü zaten de.
Bak şimdi o zaman karşıda sniper varsa katana alıyorum.
Aslında roket atar da var da ayıp olmasın kanka. O şeyin sniper'ın durduğu yere ben direkt bomba atacağım.
Oha yedi onu.
Bir aşağı düştü. Diğeri de köşede pusuyor.
Bir dakika.
Şurada orada orada köşenin aşağısı.
Nerede?
Burada burada.
Canı çok az.
Aşağı atladım. Anam ben de aşağı atladım ya lan.
Hadi bakalım.
Katana güzel ya. Bomba var mı? Birisi bombaya oturdu bu arada.
Ay öldüm ben. Ne oldu?
Birisi bombaya oturdu. Buna bıçak atayım mı? Kılıç abi.
Can basıyor herhalde, bir şey oluyor.
Hey! <laughs>
<laughs>
Bu adam canını doldurmuş lan, yüz otuz dörde kadar çıkartmış adam canını.
Hı. Şey kiti var ya, dolduruyor bayağı bir.
Ya doldurulmuyor şu an ya. Aa vuramadım hiç.
Ölecektim az daha ya.
Bayağı yedi o sniper'dan.
Ne bekle.
Kanka ah sniper'da bakıyormuş ona. Biri var la, dikkat et. Ne yaptın lan?
Ölmedi ya.
Ya sniper'ım yok. Roket. Bak. Ha, bunu yaptırtacaklar ya. Roket aldım kanka, ben ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Orada pusmayın ananı. <laughs>
Bekle, bizi rushlamayalım. Arkadaş oradan gitti.
Bir tane o çocuk var.
Sniper öldürsen.
Yardım etsen sen de şöyle. Ha, tamam.
Yes.
Ya adamlar orada pusuyor. Ben ne yapayım yani şimdi? Roket tamam. Almak istemiyorum ama yani adam yatmış orada bekliyor istersen. Hatta roket atarla roket atarla yumruk almadığıma şükretsin.
Boş ver sen, boş ver.
Zıplaya zıplaya uçuyorum. Sniper de orada gene galiba. Lan nerede?
Oğlum o ne?
Kanka orada gene öldüm ben. elli yedi ama galiba. Ben çok değil. Bir, bir kere daha vursan ölecek o şu an orada galiba. Can bas. Kanka onun bir canlı şey vardı ama bir vuruşluk canı var. Olsun olsun yeter bir şey olmaz.
Son anda gördüm adamı ya.
Ya adam hep H S mi atıyor lan, ne yapıyor bu adam?
Harbiden pat diye vuruyor bu beni ya.
Basit mi acaba aslında bu hiç oynamadık ki bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ki.
Roket salıyorum oraya. Birisinin canı yok abi. Biri orada.
Evet, burasını yokmuş abi döndü.
O da orada. Onun da canı yok. Heh. Şunu yaptırttılar ya bana ya. Bana şunu yaptırdılar.
Ani ölüm. Hadi bakalım.
Ha, öldüm. Yalnız karşı taraf o sniper'ın seviyesi de yüksek ha.
Sniper'ı canı az.
Acele etme, acele etme. Tamam, birisi gitti.
Of, ölecek sandım o neydi lan.
Yani şunu yaptırtacaklar adamı ya.
Hele boy. Neyse ayrıl bakalım.
Tamam.
Gel hadi videoyu kapatak.
Dur kapatak, neredesin ben? Heh, buldum.
Neyse arkadaşlar, bugün de videomuz bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.